Üç, iki, bir.
iki, bir, başla.
Merhaba arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün taş kağıt makas oynayacağız.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben şöyle koyayım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Anne elini gördüm, makas yapmıştı, hemen taş yapmıştı.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Arkadaşlar böyle bir iddia koydum ortaya. Kim kazanırsa onun kölesi olacak.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Öğretmenim. Başlamıyoruz. bir sıfır.
Tamam. Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
bir sıfır.
Taş, kağıt, makas.
iki sıfır. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayız.
Taş, kağıt, makas.
Yapar.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ben gidiyorum ya.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Sen yapmadın ama. Taş, kağıt, makas.
Anne ben oynamak istemiyorum. Sen hile yapıyorsun.
Sen yaptın hile, ben yapmadım.
Allah aşkına keşke hile olmasa çeksek ya.
Taş, kağıt, makas. Gelsin, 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 gelsin. Gelsin, gelsin. Lina'da sıra. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Anne videoyu kapat.